Akmescit. Yazan Mustafa Şansal. Bizni sürgün etkenler adını Simferopol dep aytganlar. Kimse bilmey bu adnı, Qaydan olar alganlar. Sen biz içün Akmescit, Ebediyen Akmescit. Ata babaylar salganlar bu adnı. Eğer olsan sen Müslüman, Din-imanın Kaviy tut. Neslimizin durağı Akmescit, dinimizin sancağı. Halkın sever, sever balan, Anayurt yasagan Ata baban. on üç Ocak iki bin yirmi dört. Okuyan Mustafa.